Merhaba arkadaşlar, Biyoloji TV'de İnan Hoca ile birliktesiniz. Hoş geldiniz. TYT kampımız son sürat devam ediyor. Hücre ünitesine başlamıştık. Bugün de hücre ünitesine devam ediyoruz sevgili arkadaşlar ve bugünkü videomuzda organellere başlıyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, ilk organelimiz olan ribozomla başlayalım arkadaşlar. Yalnız önce organellerle ilgili isterseniz şöyle bir ayrım yapalım arkadaşlar. Şimdi organelleri zarlı ve zarsız olarak ayırıyoruz. Aslında bu çok bilimsel değil yani. Çünkü bilimsel literatürde zaten organel dediğimizde zarlı bir yapı akla gelmeli. Zarsız yapılar hücre alt birimleri olarak geçiyor. Mesela ribozom hücre alt birimlerinden birisidir. Bir organel değildir ama müfredatta biz genellikle bunları organel olarak aldığımız için hemen şöyle bir ayrım yapalım. Organelleri önce ikiye ayıralım. Nasıl ayıracağız? Zarlı organeller ve zarsız organeller değil mi? Zarsız olanlar hangileri? Ribozom ve sentrozom. Zarlı olanlar da kendi içinde ikiye ayrılıyor. Tek zarlı olanlar ve çift zarlı olanlar. Tek zarlı olanlar hangileri arkadaşlar? Mesela kofulu yazabilirim. Değil mi? Lizozomu yazabilirim. Başka? Golgi'yi yazabilirim. Endoplazmik retikulumu yine yazabilirim sevgili arkadaşlar. Bunlar hemen ilk aklımıza gelen tek zarlı organeller. Peki çift zarlı olanlar hangileri? Mitokondri ve plastitler. Plastitler hangileri sevgili arkadaşlar? Kloroplast, kromoplast ve lökoplast. Tamam. Bu ayrımı öncelikle bilmemizde fayda var. Peki ribozomdan devam edelim. Ribozom zarsız. Hücre alt birimlerinden biri. Ribozom arkadaşlar iki bölümden oluşuyor. Yani aslında iki tane alt birimden oluşuyor. Bakın bu büyük alt birim, büyük alt birim diye şöyle hemen yazayım üzerine. Bu da küçük alt birim. Bakın dikkat ederseniz ribozom iki parça halinde, büyük ve küçük alt birimleri var. Normalde bu alt birimler birbirinden ayrıdır. Ancak protein sentezi gerçekleşeceği zaman büyük ve küçük alt birim birbirine bağlanır. Protein sentezi yapılır. Protein sentezi bittikten sonra ama en son ribozomun alt birimleri yine birbirinden ayrılıyor. Şimdi iki alt birimden meydana geldiğini söyledik. Peki ribozomun alt birimlerinin sentezi nerede yapılıyordu? Hemen bir önceki videomuzu hatırlayalım.
Ribozomun alt birimleri nasıl sentezleniyordu? Önce ribozomal RNA üretiliyordu. Sonra proteinle kaplanıyordu değil mi arkadaşlar? Bakın biraz sonra yine söyleyeceğim ama bak ribozomal RNA'ya protein ekliyorum ve hop ne oluyor? Ribozom alt birimleri oluşuyor. Zaten biz biraz sonra buna ne diyeceğiz? O yüzden daha önceki dersimizde de söyledim bunu. Nükleoprotein yapılıdır. Yani yapısında nükleik asit var, RNA artı proteinle kaplanmış. Yani aslında ribozom dediğimiz şey ribozomal RNA'nın proteinlerle birleşmesi sonucu oluşan bir yapı. Peki hem ribozomal RNA sentezi hem de ribozomun alt birimlerinin sentezi nerede yapılıyordu? Ökaryotlarda, çekirdekçikte. Bak ÖSYM bunu sordu. Bu daha önceki yıllarda YGS sınavında arkadaşlar. Yani bu TYT'den önceki sınav sisteminde YGS'de ÖSYM bunu sordu arkadaşlar. Tamam? Yani ribozomal RNA nerede sentezleniyor diye cevap çekirdekçikti. Evet, unuttuğumuz bir şey var mı? Yok. Peki yine daha önceki videolarımızda bahsetmiştik prokaryot, ökaryot hücreleri anlatırken. Prokaryot ve ökaryot hücrelerde ribozom ortak bulunuyor çünkü zarsız bir yapı. Temel görevi nedir? En çok sorulan sorumuz bu. Protein sentezi değil mi? Amino asitler arasında amino asitler arasında peptit bağları kurarak protein sentezini gerçekleştiriyor. Ha, bu arada bir bilgi vereyim. Bunu nükleik asitlerde anlattım aslında. Ribozomun yapısındaki rRNA bir enzim gibi davranarak, ki enzimdir zaten. Değil mi? Ribozim diyoruz biz bu RNA'lara. Enzim görevi yapan rRNA'lar ribozim adını alıyor ve bunlar protein sentezi sırasında amino asitler arasında peptit bağı oluşumunu sağlıyorlar. Buraya da dikkat. Nükleoprotein yapılı olduğunu demin söyledik. Arkadaşlar prokaryot ve ökaryot hücrelerde ribozomlar ortak. Okey, ama dikkat. Prokaryot ve ökaryot hücre ribozomları şekil ve büyüklük yönünden birbirinden farklı. ÖSYM bunu da daha önceki yıllarda bir soruda seçeneklerde sormuştu. Yani şekil ve büyüklük yönünden hücrelerde ribozomlar farklılık gösterir. Mesela ökaryot hücrelerde bulunan ribozomlar 80S. Bu bir Svedberg arkadaşlar. Küçük bir ölçü birimi, mikroskobik ölçümler için kullanıyoruz. Ökaryot hücre ribozomları 80S. Prokaryot hücre ribozomları ise 70S büyüklüğünde. Ama ayrıca ribozom mitokondri ve plastitlerin içinde de bulunuyor ökaryot hücrelerde. Ama bak dikkat et. Plastitlerin yani mitokondrinin, kloroplastın, lökoplastın filan içindeki ribozomlar ökaryotların sitoplazmasındaki ribozomlara benzemiyor. Prokaryotlara benziyor. Bu endosimbiyotik hipotezi kanıtlayan arkadaşlar. Endosimbiyotik hipotez nedir? Mitokondri ve kloroplastın kökenini açıklayan bir hipotez ve bu organellerin bakterilerden geldiğini öne sürüyor. Zaten Prokaryotlardaki ribozomlarla plastitlerin içindeki ve mitokondrinin içindeki ribozomların hem ribozomal RNA dizilimleri hem de şekil ve büyüklük anlamında prokaryot ribozomlarına bunlar daha fazla benzerlik gösteriyorlar. Basitçe toparlayayım. Ökaryot hücre ribozomları 80S, prokaryot hücre ribozomları 70S, mitokondri ve plastitlerin içinde bulunan ribozomlar da yine 70S büyüklüğünde. Şimdi prokaryotlarda ribozomlar arkadaşlar nerede bulunacak? Sitoplazmada, ama ökaryotlarda ribozomlar iki şekilde bulunabiliyor. Serbest şekilde bulunabilir, bağlı şekilde bulunabilir. Eğer ökaryotlarda serbest ribozomlardan bahsediyorsak bunlar sitoplazmada bulunuyor. Aynı zamanda mitokondrinin içinde, plastitlerin içinde de serbest halde ribozomlar bulunuyor. Bak dikkat et. Sitoplazmanın içinde, mitokondrinin içinde, kloroplastın içinde serbest ribozomlar var. Peki bağlı ribozomlar nerede? Bağlı ribozomlar da granüllü ER'nin zarı üzerinde. Zaten niye granüllü ER diyoruz? Üzerinde bağlı ribozomlar olduğu için değil mi? Bir de çekirdeğin dış zarı üzerinde bulunuyor arkadaşlar. Şu seçeneğimiz de önemli. Daha doğrusu bu bilgimiz de önemli. Özellikle metabolik aktivitenin yoğun olduğu, işte protein sentezi, hormon sentezinin yoğun olduğu hücrelerde arkadaşlar ribozom sayısı fazla. Mesela Golgi cisimciği. Golgi cisimciği de aynı şekilde bu hücrelerde fazla değil mi arkadaşlar? Mesela salgı yapan, protein yapılı salgı yapan hücrelerde Golgi cisimciği fazla. Endoplazmik retikulum fazla. Ama hangi endoplazmik retikulum fazla? Özellikle granülü niye? Üzerinde ribozom var çünkü. Yani protein yapılı salgıların bol üretildiği hücrelerde ribozom sayısının da fazla olması beklenir. Buraya da dikkat. Evet, peki protein sentezi hücrelerde ne gibi değişimlere yol açıyor? Bakın demişiz ki ribozomlarda protein sentezi gerçekleşirken, yani n tane amino asit birleşip protein oluştururken, N-1 tane peptit bağı oluşurken ve N-1 tane su açığa çıkarken hücrenin ozmotik basıncı azalıyor. Niye? Su çıkıyor. Su çıktıkça hücrenin su alma isteği olan ozmotik basınç azalır. Sitoplazmadaki serbest amino asit miktarı azalır. Çünkü biz bunları proteine dönüştürüyoruz. Tabii ki protein sentezi bir dehidrasyon tepkimesi olduğu için enzim kullanılır ve ATP harcanır. Peki ribozomu hallettik. Gelelim şimdi endoplazmik retikuluma. Bakın burada çekirdeği görüyorsunuz. Çekirdeğin etrafında çekirdek zarı. Çekirdek çift zarla çevriliydi. Çekirdeğin birinci zarı değil ama dışındaki zar o bak böyle endoplazmik retikulumla kaynaşmış. Bu çekirdeğin dış zarı, bu da endoplazmik retikulum. Zaten tam da bu nedenle arkadaşlar hücre bölünmesinin profaz evresinde çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyip kaybolurken Endoplazmik retikulum da parçalanıyor. Telofazda ise çekirdek zarı ve çekirdekçik yeniden oluşurken endoplazmik retikulum da yeniden oluşuyor. Neden? Çünkü endoplazmik retikulum zaten çekirdeğin dış zarı ile kaynaşmış durumda. Peki endoplazmik retikulum ne yapıyor? Bakın demişiz ki hücre zarından başlayıp çekirdek zarına kadar uzanan ve hücre içinde, burası önemli, madde iletimini sağlayan kanallar sistemi. Bak şurada kanalları görüyorsun değil mi? Bu üstten kesilmiş kesitini görüyorsunuz. Şöyle tepeden aşağı doğru baktığında hani bir kalorifer peteğini kesmiş gibi düşün. Baktığında bir sürü kanal göreceksin içeride. Eğer üzerinde bağlı ribozomlar varsa granüllü, eğer üzerinde bağlı ribozomlar yoksa granülsüz, yani düz endoplazmik retikulum adını alıyor arkadaşlar. Evet, şimdi endoplazmik retikulum bir zar fabrikası görevi görür. Bakın Golgi cisimciği, bazı kofullar, çekirdek zarı, hatta hücre zarı endoplazmik retikulum tarafından oluşturulur. Prokaryot hücrelerde yok tabii ki, çünkü zarlı bir organel, ama memelilerin olgun alyuvarları dışındaki hemen hemen tüm ökaryot hücrelerde var. Memelilerin olgun alyuvarlarına da dikkat, sorularda çıkarsa çekirdeği ve organelleri yok zaten. Yani hiçbir organel yok zaten memelilerin olgun alyuvarlarında arkadaşlar. Evet, ikiye ayrılıyor. Granüllü ve granülsüz olarak. Granüllü ER'nin üzerinde bağlı ribozomlar var. Üzerinde bağlı ribozom olduğuna göre granüllü ER hangi işlevde görev yapacak? Protein yapılı maddelerin Golgi cisimciğine iletilmesi. Yani protein yapılı salgı metabolizmasında, protein yapılı salgıların iletiminde protein yapılı salgı ne olabilir? Mesela hücre dışı sindirim enzimi olabilir. İşte insülin gibi, glukagon gibi polipeptit yapılı, protein yapılı hormonlar olabilir. Eğer hücre dışına salgılanacak protein yapılı salgılardan bahsediyorsam bunların üretiminde ve taşınmasında granüllü ER görev yapıyor. Çünkü üzerinde bağlı ribozom var arkadaşlar. Şimdi granüllü ER'de arkadaşlar ne demişiz? Bakın glikoprotein yapılı salgıların üretimi sırasında glikozların proteinlere bağlanmasını gerçekleştiriyor. Bak dikkat et. Glikoprotein ve glikolipid dediğimiz maddeler nasıl oluyor? Mesela glikoprotein nasıl sentezleniyor? Glikoz alınıyor, proteinlerle birleştiriliyor. Glikozların proteinlerle birleştirilmesi işini granüllü ER yapıyor. Ancak bu birleştirme yapıldıktan sonra bu oluşan moleküller Golgi'ye taşınıyor. Golgi buradaki bazı karbonhidratları, bazı glikozları kesiyor, yapıştırıyor, ufak değişikliklere yol açıyor ve glikoproteinlerin son şeklini alıyor. O yüzden glikoprotein sentezi genellikle Golgi cisimciğinde yapılır diyoruz ama aslında Golgi son noktada devreye giriyor. Birleştirme işini, glikoz artı protein birleşimini endoplazmik retikulum yapıyor, granüllü ER yapıyor. Golgi bunu alıyor, işliyor ve granüllü ER olarak, pardon, glikoprotein olarak hücre zarına gönderiyor. Buraya dikkat.
Evet, bak ne demişiz? Bu glikoproteinler daha sonra Golgi cisimciği tarafından işlenip değişikliğe uğratılarak son şeklini Golgi'de alır. Peki granülsüz ER'ye gelelim arkadaşlar. Granüllü ER için protein metabolizması dedik değil mi? Protein dışında hangi organik bileşikler kaldı? Önemli. Karbonhidratlar ve yağlar değil mi? İşte karbonhidrat ve yağ metabolizmasında kim görevli? Granülsüz yani düz ER. Bakın ne demişiz? Karbonhidrat ve yağ metabolizmasında görev alır. Özellikle yağ sentezi bak fosfolipitler, trigliseritler ve steroidler. Yani fosfolipid, trigliserit, steroid sentezi nerede olur, yağ sentezi nerede olur diye bir soru duyarsanız hemen düz ER aklınıza gelecek arkadaşlar. Evet, bak ne demişiz? Steroid yapılı olan eşey hormonları değil mi? Östrojen, testosteron, progesteron, böbrek üstü bezinin kabuk bölgesi hormonları, kortizol, aldosteron. Bunların sentezi de yine arkadaşlar nerede gerçekleşiyor? Düz ER'de gerçekleşiyor. Okey? Yine glikojen arkadaşlar, şimdi burada şöyle bir problem var. Yani glikojen sentezi, glikojen hidrolizi test kitapları genellikle ikisini birlikte alıyor. Hani glikojen karbonhidrat metabolizması dedik ya, glikojen sentezi, glikojen hidrolizi, ama Campbell biyolojide özellikle granülsüz ER başlığı altında diyor ki glikojenin hidrolizi düz ER'de yapılır. Sentezi ile ilgili bir bilgi, net bir bilgi vermiyor ama test kitaplarında hem glikojen sentezi hem glikojen hidrolizi granülsüz ER'de yapılır diye görüyorsunuz. Ama daha doğrusu bakın ne demişiz? Karaciğer hücrelerinde depolanan glikojenin glikoza parçalanması. Yani birinci görevimiz neymiş? Uzun uzun anlattım. Karbonhidrat ve yağ metabolizması, glikojen hidrolizi ve yağ çeşitlerinin sentezi. Ama sadece bu değil bakın. Çizgili kas hücrelerinde kalsiyum iyonlarını depoluyor. Özellikle kas kasılması için geçerli, gerekli. Aynı zamanda ilaçların ve çeşitli zehirli maddelerin zehirsiz hale getirilmesi. Yani sana zehirli bir madde zehirsiz hale getiriliyor diye bir hikaye anlatıyorsa soruda, orada neyi düşüneceksin? Düz ER'yi, bir başka şey olarak da peroksizomu düşünebilirsin. O da çünkü zararlı maddeleri zararsız hale getiren bir organel. Arkadaşlar mesela alkollerin yağa dönüştürülmesi değil mi? Bakın eğer alkol tüketen bir birey varsa karşımızda sürekli karaciğer çalışmak zorunda. Niye? Çünkü alkol zararlı bir madde. Onu metabolize etmesi lazım. Kim devrede burada? Düz ER devrede. Tabii çok uzun süre bu işi yaptığı zaman da karaciğer bu siroza, karaciğer kanserine kadar gidebiliyor. Yani detoksifikasyonda da granülsüz düz ER görevli. Bak 3 görev saydım. Karbonhidrat yağ metabolizması, çizgili kaslarda kalsiyum depolanması, zehirli maddelerin zehirsiz hale getirilmesi.
Peki gelelim Golgi'ye. Üst üste dizili yassı keseciklerden meydana geliyor. Bakın burada bir sürü üst üste dizili kesecikler var arkadaşlar. Şurası cis yüzeyi, burası trans yüzeyi. Neden buraya cis yüzeyi diyorum? Çünkü endoplazmik retikulumdan gelen maddeleri cis yüzeyiyle alıyor, işliyor, son şeklini veriyor. Salgı maddelerinin bakın salgılama, depolama, paketleme gibi salgı moleküllerinin son işlemlerini, son halini almasını Golgi yapar arkadaşlar. Trans yüzeyinden de buradan kopan kofullarla nereye gönderiyor? Hücre zarına, oradan da dışarı salgılanıyor. Arkadaşlar düz endoplazmik retikulum tarafından üretilen Golgi'nin zarları üzerinde ribozom bulunmaz. Evet. Nerede peki bulunuyor? Prokaryotlarda yok zaten. Hücre çekirdeğinde ve organellerini kaybetmiş olgun al yuvarlarda yok. Sperm hücrelerinde de yok. Ama bunun dışındaki bütün ökaryot hücrelerde Golgi bulunuyor. Evet, peki. Evet, tükürük bezleri, pankreas gibi hormon salgılayan bezler ve bitkilerin salgı yapan hücrelerinde, evet salgı yapan hücrelerde ribozom, Golgi, ER zaten fazla olmalı. Aynı zamanda bitki hücrelerinde selüloz dışındaki çeper polisakkaritleri. Dikkat! Hücre çeperinin ana maddesi olan selülozu hücre zarı üretir. Ama selüloz dışındaki çeper maddelerini, işte pektin gibi pek çok çeper maddesini kim üretiyor? Golgi. Yani selüloz dışındaki çeper polisakkaritlerini de üretir arkadaşlar. Zaten söyledik. Granüllü ER'de üretilen maddelerin önemli bir kısmı Golgi'ye taşınır. Burada işlevsel hal kazanır, işlenir ve salgılanmaya hazır hale gelir. Yine çok önemli, buraya dikkat. Glikoprotein ve glikolipid üretiminden sorumlu. Bunu biraz önce anlattım ER bahsinde. Lizozom oluşumunda görevli. Lizozomu zaten ayrıca anlatacağım. Arkadaşlar özellikle mukus üretiminde de mesela soluk borumuzda var, sindirim kanalımızda var. Mukus üretiminde de yine Golgi cisimciği etkili. Yalnız buraya dikkat. Şimdi önemli bilgi veriyorum. Protein yapılı bir madde hücre içinde üretildi, hücre dışına salgılandı. Size bunu soru olarak soracaklar. Diyecekler ki hücre içinde üretilen protein yapılı bir maddenin üretiminden salgılanmasına kadar izlediği yol. Şimdi protein yapılı olduğuna göre önce ribozomlarda üretilecek. Oradan endoplazmik retikuluma gelecek. Oradan taşıyıcı veziküllerle, küçük kofullarla nereye gidecek arkadaşlar? Golgi'ye. Golgi'de işlendikten sonra salgı kofulları ile nereye gidiyor? Hücre zarına. Bak dikkat et. Ribozom, endoplazmik retikulum, taşıyıcı kofullarla Golgi, Golgi'den de salgı kofullarıyla hücre zarına gelip oradan dışarı. Arkadaşlar bunun sıralamasını sorabilir ÖSYM. TÜBİTAK Biyoloji Olimpiyatlarında da yıllar önce bu sıralama sorulmuştu. Sadece organel soruyorsa ribozom, ER, Golgi. Ama bu sırayı bilmemizde fayda var. En sonda hücre zarına gidiyor.
Peki. Şimdi gelelim lizozoma. Lizozom tek katlı zarla çevrili. İçi de sindirim enzimleriyle yani hidroliz enzimleriyle dolu bir kese ve şunun altını çiziyorum bak. Hücre içi sindirim ama dikkat et, hücre dışı değil bak. Hücre içi sindirimde görevli lizozom. Al sana lizozom bak. Şu. Ortadan ikiye bölmüşüm. Dışında bir tane zar var. Tek katlı bir zar. İçinde de hidroliz enzimleri var. Proteinler, yağlar, karbonhidratlar, nükleik asitler gibi çok farklı besin gruplarını parçalayabilen hidroliz enzimlerine sahip arkadaşlar lizozom zarı. Peki lizozom nasıl oluşuyor? Lizozom bir kese. Bu kesenin içinde de enzimler var değil mi? O zaman benim lizozom sentezi yapmam için önce içindeki enzimleri üretmem lazım. Sonra da dışındaki keseyi üretmem lazım. Şimdi lizozom oluşumunda sırayla ribozom, endoplazmik retikulum ve Golgi görev alıyor. Neden? Önce bu içindeki enzimler ribozomda üretiliyor. Sonra bu enzimler endoplazmik retikuluma gidiyor. Oradan Golgi cisimciğine geliyor, işleniyor ve oradan kopan bir kesenin içine paketlenip hücrenin sitoplazmasına yollanıyor arkadaşlar. Evet, lizozomun enzimleri ve lizozom zarı granüllü ER tarafından üretiliyor. Golgi'de de son şeklini alıyor. Karbonhidrat, yağ, protein, nükleik asitlerin hücre içi sindirimini sağladığını biraz önce söyledim. Arkadaşlar, lizozom enzimleri pH 5 olan asidik ortamda görevli. Ama şimdi burada şöyle bir olay var. İki tane tanımımız var. Onlar önemli. Otoliz ve otofaji. Şimdi normalde bizim hücremizde bir tane lizozom kopsa çok problem değil. Hücremizin içi çünkü nedir? Daha böyle baziye daha yakın. Yani nötre daha yakın. Ama lizozom enzimleri böyle 5-6 arasında çalışır. Peki nasıl bu asidik ortam sağlanıyor lizozomun içinde? Lizozom böyle sürekli sitoplazmadan içeriye hidrojen pompalıyor, pompalıyor, pompalıyor. Lizozomun içi asidik. Yani bu hücre içi sindirim asidik bir ortamda. Bir tane lizozom parçalanırsa hücreyi çok fazla pH anlamında etkilemez. Ama çok sayıda lizozom parçalandığı zaman hücre içi asitleşmeye başlar. Lizozom enzimleri hücre içini de sindirmeye başlar. İşte biz buna arkadaşlar otoliz diyoruz. Yani yaşlanan ya da ölen hücrelerde çok sayıda lizozomun parçalanması sonucu hücrenin kendi kendini sindirmesine otolizis, lizis parçalama, otolizis kendi kendini parçalama. Arkadaşlar bir de hücre içinde yaşlanan organeller ya da hücrenin organik materyalleri de parçalanıyor. Yani hücre kendini yeniliyor aslında. Hücre içinde pek çok şey parçalanıp geri dönüşüme kazandırılıyor. Biz buna otofaji diyoruz. Bak lizozom bunları fagositoz gibi bir yolla yutup içeride sindiriyor. Yani hücrenin kendi kendini sindirmesi Otoliz, hücrenin içindeki yaşlanmış organellerin ya da bir takım organik moleküllerin sindirilmesi, otofaji. Peki lizozom hücrelerde ya da canlılarda hangi olaylarda görev yapar? Bak ne demişiz? Lizozomlar aracılığıyla hücreler kendini sürekli yeniler. Örneğin insan karaciğer hücreleri içerdikleri makromoleküllerin neredeyse yarısını her hafta parçalayıp dönüştürüyor. Karaciğerin inanılmaz bir yenilenme hızı var. Bu hızı neye borçlu? Aslında bir ölçüde de lizozomlara borçlu. Çünkü sürekli parçalayıp yenisini üretiyor. Yine bazı canlılar hücre içi sindirim yaparken mesela amip ve bazı protistler değil mi? Öglena, paramecium mesela fagositozla yuttukları mikroorganizmaları ve besin parçalarını lizozom aktivitesiyle parçalarlar. Bizim vücudumuzda da fagositoz yapan akyuvarlar da var değil mi? Bunlar da mikropları sindiriyor arkadaşlar. Aynı zamanda lizozomlar programlı hücre ölümlerinde rol oynarlar. Mesela insanda embriyonik süreçte parmak arası perdelerin erimesi. Şimdi bak, parmaklarımın arasında perde var mı? Yok. Aslında var, bak şurada görüyor musun? Bak perdeyi görüyor musun? Şuradan ben ışığı görebiliyorum mesela şu an. Ama tamamen yok. Niye? Benim parmaklarım ilk oluşurken perdeli ama sonra lizozomlar bunları yok ediyor. Yani lizozomlar parçalanıyor embriyonik süreçte. Biz buna programlı hücre ölümleri diyoruz arkadaşlar. Evet, yine kurbağa larvalarının ergin kurbağaya dönüşümü sırasında kuyruğun yok edilmesi. Burada da yine lizozomlar görevli. Bazı akyuvarlarımızın yine mikroorganizmaları fagositozla parçaladığını da söyledik arkadaşlar. Şimdi iki tane notumuz var, hemen hızlıca okuyayım. Lizozomlarda normal olarak bulunması gereken bazı enzimlerin bulunmaması durumunda arkadaşlar lizozomal depolama hastalıkları çıkıyor. Mesela iki tane önemli lizozomal depolama hastalığı var. Bunlardan bir tanesi Pompe hastalığı, diğeri Tay-Sachs. Pompe hastalığında glikojeni yıkan bir enzim yok. Glikojeni yıkamıyorsun, o zaman da glikojen birikimi karaciğerde hasara yol açıyor. Tay-Sachs dediğimiz hastalıkta da lipid sindiren bir lizozom enzimi yok. O da lipid birikimi nedeniyle beyin hasarına neden oluyor. Bak bunlar lizozom enzimlerinin eksiklikleri nedeniyle bazı moleküllerin parçalanamayıp birikmesi sonucu oluşuyor. Bir de arkadaşlar lipofuksin pigmentleri var. Özellikle evimizdeki yaşlı bireylerde, hani bu anne babamız olabilir, anneannemiz, babaannemiz falan olabilir. Onların yüz hatlarında ve ellerinde hepimiz bunu göreceğiz ileride, hepimize başına gelecek bu yani. Böyle kahverengimsi bol miktarda leke göreceğiz. Lipofuksin pigmentleri bunlar arkadaşlar. Yaşlılık pigmentleri de diyoruz. Bakın ne demişiz? Lizozom faaliyeti sonucu parçalanamayan bazı maddeler zamanla birikebilir ve bunlar kahverengi lekeler oluştururlar. Yani bunlar aslında arkadaşlar lizozom faaliyeti sonucu parçalanamayan maddelerin birikmesi sonucu oluşuyor. Evet, konu anlatımımız bitti.
Gelelim soru çözümüne. Hemen öğrendiklerimizi bir pekiştirelim. Ribozom ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Prokaryot ve ökaryot hücrelerde ortak bulunabilir. Yapısında rRNA ve protein var. Büyük ve küçük alt birimlerinin sentezi sitoplazmada gerçekleşir diyor. Arkadaşlar prokaryot aslında bu soru için ne dememiz lazım? Ökaryotlarda diye başlasaydık daha doğru olurdu. Ben de şimdi yazarken fark ediyorum. Ökaryotlarda sitoplazmada değil, nerede? Çekirdekçikte değil mi arkadaşlar? Ribozom alt birimleri çekirdekçikte. Yani biz buraya ne diyelim? Ökaryot ribozomları ile ilgili diyelim. Çift zarlı organellerin içerdiği ribozomlar şekil ve büyüklük yönünden prokaryot hücre ribozomlarına benzer diyor. Evet, 70S değil mi? Yani mitokondri ve plastit ribozomları ile prokaryot ribozomları aynı büyüklükte. Amino asitler arasında peptit bağlarının kurulumunu da gerçekleştiriyor. Peki granülsüz ER hangilerini gerçekleştirir? Yani düz ER kalsiyum depolar, zehirli maddeleri zehirsiz hale getirir. Glikoprotein sentezinde granüllü ER görev alıyor ama fosfolipid, steroid gibi yağların sentezinde görev alır. Cevap ne oldu? 1, 2, 4 Edirne. Evet, bir de Golgi sorusu yazmışım sizin için. Golgi cisimciği moleküllerinden hangilerinin sentezine görev alır? Selülozu sentezlemiyor değil mi? Selülozu kim sentezliyordu? Hücre zarı. Selüloz dışındaki çeper polisakkaritlerini sentezliyordu. Glikolipid ve glikoproteinleri sentezler ama trigliserit sentezi düz ER'dedir. Cevabımız 2 ve 3. Lizozom oluşumunda görev alma sırasını soruyor. Ribozom, endoplazmik retikulum, Golgi demiştik değil mi? 1, 3, pardon 2, 3, 1 olacak. Nerede 2, 3, 1? C seçeneğinde. Evet. Protein yapılı bir hormonun üretiminden hücre dışına salgılanmasına kadar bunu anlattım. Görev alan yapılar kendi aralarında görev yapma durumuna göre sıralanırsa hangisi dördüncü sırada yer alır? Önce bu protein yapılı hormonu üretiyoruz değil mi? Ribozomda amino asitleri birleştirdim. Oradan nereye geliyor? Endoplazmik retikuluma. Oradan Golgi cisimciğine, salgı kofuluyla hücre zarına gidiyor. Dördüncü sırada olanı sormuş. O zaman salgı kofulu mu oldu? Evet, işaretledik değil mi cevabı? Evet. Aşağıdaki moleküllerden hangisi lizozomun hidrolitik enzimlerinin substratı olamaz arkadaşlar? Lizozom hücre içi sindirim yapmıyor mu? O zaman sindirilemeyecek bir maddeyi soruyor bana. Protein olabilir, trigliserit olabilir, glikojen, fosfolipid olabilir ama vitamin hidrolize uğramaz. Dolayısıyla lizozomun enzimlerinin substratı olamaz. Aşağıdakilerden hangisinde zarla çevrili olmayan hücresel yapılar birlikte verilmiştir diyor arkadaşlar. Zarla çevrili olmayan.
Çekirdekçik ve ribozom değil mi doğrudan? İkisi de zarsız çünkü. Evet, bitirdik sevgili arkadaşlar. Organellere bir giriş yaptık. Tabii organellerle ilgili konu anlatımımız diğer videolarımızda devam edecek. Daha sonra da hücre zarından madde geçişleriyle hücre konu anlatımını tamamlayacağız ve ünitenin sonunda da bir soru çözüm videomuz yine sizi bekliyor olacak. Şimdilik bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.